Efendim bu gazetecilerin işte paradan falan bahis açılıyor. Bir ara ben merak salmıştım şu eski gazetecilerin yazışmalarına ama bunlar işte basın tarihine girecek belgeler mi yoksa yüz karaları mı bilmiyorum. Efendim matbuatımızın, kıymetli matbuatımızın yani değerli Türk basınının önemli isimlerinin bazı şeyleri var burada. El yazıları var.
Mektupları.
Mektup değil bunlar.
<laughs>
Mektup da para mektupları.
Para.
Şimdi efendim mesela bir örnek vereyim. Hiçbiri hayatta değil bu kişilerin. Artık herhalde göstermemizde bir mani yoktur. Yunus Nadi'den efendim ee, bin dokuz yüz yirmi dörtte Düyun-u Umumiye'ye yazılmış bir mektup. Güzel yazısı. El yazısı güzel.
Evet, evet, görüyorum.
Efendim ilan veriyorsunuz, Cumhuriyet'e niye vermiyorsunuz bana diyor. Şuna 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 verdiniz, bunlar size çok düşmandı diyor. İlanı bana vereceksiniz diyor. Efendim daha önce bir iki kere söylemiştim. En tuhafıma giden kişidir benim. Ebu Ziya Tevfik. Bir kısaca anlatır mısınız önce şunları göstermeden önce? Çünkü bu enteresan bir adam bu Ebu Ziya Tevfik.
Şimdi Ebu Ziya Tevfik tas, Tasvir Efkar, hatta kendi yayın, yayın evi de var.
Matbaası var, yayın evi var.
Ve Yeni Osmanlı Hareketi'ne genç yaşında katılmış.
Hı.
Zaten Tasvir Efkar'ın esası oydu.
Evet.
Oydu. Hatta Cihat Babam vesaire onun yanında yetişmişlerdir.
Hı.
Ebu Ziya Tevfik Bey'in yanında yetişmişlerdir. Şimdi Ebu Ziya Tevfik Bey'in Tasvir-i Efkarı İttihat Terakki Merkezi Umumisine çok yakın ara sokaktaydı böyle. Tasvir matbaası orasıydı. Ee, devamlı İttihat Terakki ile irtibatta idi. Ama İttihatçılar e, herhangi bir hizmeti olmadan herhangi bir adama para vermezlerdi. Mümkün değil. Sonra zannederim e, Ebu Ziya Tevfik
Ya, yani çok diplomatik söylüyorsunuz. Hizmeti olmadan vermez dediğiniz muhbirlik falan mı yapıyor ne veyahut?
hayır, hayır. Şimdi e, İttihat Terakki'nin kendi yayın organları var.
Hı.
Mesela Tanin resmi olmasa bile İttihat Terakki'nin organları gayet tabii.
Hüseyin Cahit'in.
Sonra, ha,
Ben getirdim birkaç tane bu arada o dönemden.
Göstersene.
örneklerini.
Evet, yani eski eski taninler görünüyor mu bilmiyorum ama
Şöyle yaklaştırabilirsek işte Türk basınının, hatta
Çok güzel bir haber var Talat Paşa
evet, Talat Paşa.
şuradan tutalım isterseniz. Şöyle, bu efendim Türk basınının çok önemli bir yazısıdır.
gazetesi.
Ee, Berlin tarikiyle e, işte şuradaki haber, o zamanki Sadrazam Talat Paşa Berlin tarikiyle Brest-Litovsk'a azimet etti. Herhalde bu savaşı bitirme görüşmeleri Rusya ile.
Evet. O bin dokuz yüz on yedide olan görüşmeler. Brest-Litovsk.
bin dokuz yüz on yedi, evet, Kanun Sani bin dokuz yüz on yedi.
Brest, evet, Brest-Litovsk.
Bir zamanın çok önemli gazetesi Tanin.
Evet.
Fakat sonra galiba bu şekilde değiştirmiş.
Yani Tanin kapatılmadan. Ya kapatılıyor biliyorsunuz bir ara.
Bu da Tanin.
Ondan sonra tekrar açılıyor.
Evet.
Tabii.
Bu da Tanin.
Bu
Cumhuriyet döneminde hatta yazı yasağı getirilmiştir Hüseyin Cahit Bey'e.
bu tak, takriri
Mesela ilahlar kana susamışlardır diye bir şey var.
Evet.
takriri sükûn yasası biliyorsunuz.
Hı.
O dönem o kadar acayip şeyler oluyor ki bir sürü on, on beş tane falan gazete kapatılıyor.
Tabii.
Ondan sonra
Evet.
bazıları tekrar açılıyor ama açılınca form değiştiriyorlar.
Mesela İzzet Paşa istifa etmiş sadrazamlıktan.
Evet, haberi, haberi.
İzzet Paşa'nın Tanin. Ya Erol abi, bunlar eskiden evlerde dünya kadar vardı. Biz bunları uçak yapıp falan atardık böyle.
Sonra, ha, tabii.
Şimdi bunlar antika oldu, şey oldu bu gazeteler.
Ben bir ara karşıda köşklerin yıkımına başlandı.
Hı.
Yıkılıyor, yerine apartmanlar yapılıyor filan filan. O Üsküdar'da araba vapuru meydanı vardı.
Evet.
Alan. Orada diz boyu kitap, kağıt, defterin üstünde yürüdüm. Diz boyu.
Köşklerden atılan.
Köşklerden boşalanlar. Hatta Cumhuriyet'in bir koleksiyonunu aldım ben. Orada yalnız Yunus Nadi'nin Yeni Günden Cumhuriyet'e tefrikası için aldım onu.
Ha ha.
Tamamı bende vardır. Şimdi ne olduysa o yıkımlarda oldu. Ne saray ciltleri gitti, ne koleksiyonlar gitti.
Evet.
Tabii hepsini atıyorlar.
Kağıt.
Şimdi şeyden geldik buraya. Ebu Ziya Tevfik'ten geldik.
Evet.
Ee, efendim, bu Ebu Ziya Tevfik'in el yazısıyla iki artık mektup değil de direkt padişaha Sultan Hamid'e yazılmış. Ee, maaş alıyor, çift maaş alıyor. Saraydan maaşlı.
Doğru.
Ee, işte hazine-i hassa ve yani padişahın cebinden bir yerde cebi humayun sayılır. Efendim e, şu paraları aldım diyor. Birinde iki bin sekiz yüz kuruş, ikisi de iki bin sekiz yüz kuruş, aylık beş bin altı yüz kuruş alıyor. doksan sekiz. Ee, bin sekiz yüz seksenler falan.
Of.
Şeyse iyi para.
Of. İyi para tabii.
Bunu Sultan Hamid'e e, şu maaşlarımı aldım diye makbuz göndermiş.
Makbul, evet.
Bu <clears throat> başka bir şey. Param bitti diye ayrı bir para istemiş Sultan Hamid'den. Allah sizi başımızdan eksik etmesin, param bitti diyor. Efendim, başka bir zaman Evimi taşıyacağım diyor. Biraz diyor para verirseniz bana diyor. Şeyden diyor e, taşınamıyorum diyor. Çıkmam lazım, yeni bir eve çıkmam lazım diyor. E, birkaç altın istiyor. O tarihten on beş yirmi gün sonra bir başka şey yazıyor. Böyle antetli kağıtına falan. Efendimiz Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Doğrudur.
Sayenizde evimi taşıyabildim. Siz olmasanız ben sokaktaydım diyor. Efendim aradan bir müddet geçiyor. İttihat Terakki geliyor. Sultan Hamid'i deviriyor. İttihat Terakki'ye şöyle bir mektup yazıyor. Sultan Hamid'i ne iyi etti devirdiniz. Nasıl milletin başına belaydı. Çok iyi etti devirdiniz. İşte siz bu vatanın kurtarıcısısınız. Ama diyor gazeteme ilan vermek verirseniz diyor, her zaman diyor emrinizdeyim diyor. Ee, Türk basınının hakikaten çok karakterli insanlar çıkmıştır.
Çok önemli belgeler. Bunlar çok önemli belge.
Mesela
Tamam. Her dönemin adamı.
Mevlanzade Rıfat hangi taraftandı?
Oo.
Siz söyleyin.
Şimdi Menemenzade,
Mevlanzade
Mevlanzade Rıfat doğrudan doğruya İttihat Terakki'ye muhalif.
muhalif.
Ama tarafı yok.
Tarafı yok.
<laughs> Doğrudan doğruya muhalif.
İşte İttihat Terakki'nin meşhur Maliye Nazırı Cavit Bey'e gönderdiği bir mektup.
Evet.
Yani bu adam veryansın eder yazdıklarında.
Tabii tabii tabii.
Hatta şurada bir şey yaparsanız ben biraz kaldırayım arkadaşlar şöyle. Şurayı şurayı Latin harfleriyle var şu kısımda. Adresini öyle yazmış Mevlanzade Rıfat Bey. Bakın ne diyor. Yani senelerce İttihat Terakki'ye veryansın etmiş, giydirmiş çok büyük bir muhalif.
Evet doğru.
Ee, hu, huzuru muazzam-ı azamilerine muhterem efendim hazretleri. Bu aralık müzayikayı maliyeden fena halde mustaribim. Para sıkıntısından.
Para sıkıntısı.
Buradan da hareket niyetindeyim. İnsaniyet ve şahsiyet alilerine karşı, yani yüce şahsiyetinize ve insanlığınıza karşı e, olan samimi merbutiyetim hasebiyle, e, samimi bağlılığım dolayısıyla muavenet-i maneviyelerini rica ediyor. Manevi yardımlarınızı rica ediyor. Maddi demiyor ama. Ve inkisarı hayale uğramayacağımı zannediyorum. Hayal kırıklığına uğramayacağımı zannediyorum. Baki tazimat-ı halisanemin kabulünü rica ediyorum efendim hazretleri. Altta da adresini yazmış. Şuraya bana para gönderin.
Evet tabii.
Fakat en şiddetli muhaliflerden biri İttihat Terakki'nin.
Evet.
Şimdi <clears throat> bizim edebiyat dünyasında da böyle çok şey var. Siyasilere
O tarafa geleceğiz de bunlar klasik örnekler.
ben bir iki örnek göstereyim isterseniz.
Klasik örnekler tabii.
Efendim meşhur Abdülhak Hamit, Makber şairi. Eyvah ne yer ne yar kaldı.
Evet.
Makber şairi veyahut her yer karanlık pür nur o mevki.
Evet.
<clears throat> ee, bu bir önde gelen İttihatçıya yazılmış. Beyim efendim diyor. Beş parasız kaldım, Avrupa'dan da geldim, beni senatör yapın diyor.
Ve yapılmış. Ayan arabası yapılmış.
Ayan abi.
Aradan birkaç ay geçmiş. Aynı kişiye Allah razı olsun diyor, beni senatör yaptınız diyor. Hatta şurada imzası vardır. Ama diyor bunun parası hiçbir şeye yetmiyor. Beni diyor sefir yapın, büyükelçi yapın diyor. Dışarı gönderin diyor.
Birinci Dünya Savaşı arefesinde yazılmış galiba, değil mi?
Evet, evet o yıllarda evet. bin dokuz yüz on dört.
on dört.
Ee, bunlar çoktur. Mesela
Yapılıyor da. Değil mi?
gönderilmedi. Sefir yapılmadı.
Gönderilmedi mi?
Sefir olmamıştır şey.